Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Farming Simulator videosuyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar yeni bir haritaya başlıyoruz. Hem yeni bir harita, hem küçük bir harita, hem de küçük traktörlerle, küçük ekipmanlarla oynayacağız arkadaşlar. Harita çok güzel, çok eğlenceli, küçük küçük tarlalar var. Hemen şöyle biçerimize binelim ve ilk tarlamızı biçmeye gidelim arkadaşlar. İlk şuradan başlayacağım. Galiba 5-6 tane tarla var. Bugün bu videomuzda onları halledeceğiz. Hemen şöyle, niye açmadı? Şöyle. Allah Allah. Heh, tamam. Tamam. Oo, süper girdik. Küçük tarlaları çok seviyorum arkadaşlar. Küçük haritalarda oynamayı çok seviyorum. Mükemmel ya. Hemen şöyle dönelim. Şuradan girelim ya. Etrafından dolanalım. Kalan ortada kalsın. En büyük biçer döver alsaydım arkadaşlar şu anda bittiydi. Bir giderdim bir gelirdim bittiydi. Verim o kadar fazla çıkmıyor. Tabi tarlalar küçük. Doğal olarak da az bir verim olacak. İdare edeceğiz artık. Bir seferde bitiririz herhalde. Burada arkadaşlar tam önümüzde bir çamur detayı var. Bu haritaya özel. Tam burada tam biçeriz. Bakın kaldık. Bu bile çok güzel aslında.
Şu az bir şey kaldı şuralarda, onları da alayım da. Zaten tarlalarımız küçük. Bir de verim de düşük. Bunlar da kalırsa sade biteriz. Hemen şuradaki tarlamızı da biçelim. Hangi bitki olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu bir ilginç bir bitki. Şu arpa da şu andaki biçtiğimiz ne olduğunu ben de bilmiyorum yani. Konola mı acaba? Öyle bir bitki herhalde. Tam bilmiyorum da ismini. Bakmadım da. Şu yan taraftakiler arpa. Onu biliyorum. Karşımızda da mısır var. Biraz sonra buralar bittikten sonra mısıra gideceğiz. Hop. Şöyle hafif geri. Şurayı alalım da. Şöyle alalım. Yalnız geri giderken şöyle fazla şey yapmayalım da arkaya çarpabiliriz. Takıldık. Oo, nereye takıldık bu kadar? Allah Allah. Şöyle gidelim, aynen öyle. İçeriden çok keyifli arkadaşlar. Dış kameralara göre içeriden sürmesi daha zevkli bu haritada. Daha bir gerçekçi haz veriyor yani. Gerçekçi gibi geliyor. Hani dönerken falan da başa bela. Şöyle gidelim ya, ne yapak. Burada kaldı ya. Bunlar bal falan mı herhalde? Yan taraftakiler. Hiç haritayı incelemedim arkadaşlar. Direkt başladım. Hemen şöyle boşaltalım arkadaşlar da. Yere boşaltıyoruz. Ha.
Hemen arpaya gireceğim. Arpa biçmeye. Tamam, hemen şuradan arpaya girelim. Bu yan tarafı harita hatası mı galiba? Yan taraf tam şu dibimiz sürülmüş gibi. Haritanın yapılırkenki ufak hatalarından birisi. Olsun. Önemi yok. Harita genel olarak güzel. Benim hoşuma gitti. Traktörlerimiz de süper ya. 60-56. Yani bu kadar römork niye aldım ki? Ben de anlamadım da. Hasat zaten hiç yok. Berbat. Çok çıkar diye umut ettik. O da hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Oo, dökülürken güzel dökülüyor da bir şey yok ki. Çıkarken hasat yok. Allah Allah. Bir türlü alamıyoruz. Ağzı küçük. Taplanın. Habire kalıyor. Şöyle yaparsak. Bir de geri. Evet, şu anda tamam. Hemen yan taraftakine arpaya da girelim. Herhalde buradaki arpayı da biçtikten sonra Mısır'a gideceğiz. Evet, Mısır da son durak. Hemen şuraya da girelim.
Arkaya çarptık. Neyse şuradan gideyim. Kaldı ya neyse. Tarlalar dönüşlere çok sıkıntı veriyor. Aslında az bir şey kaldı ya. Oo, kaçırdık bak. Kaldı. Neyse şöyle etrafını bir dolanalım. Kalan açığa çıkar zaten. Şunları da alalım da kalmasın. Oo, çarptık. Bazı yerlerde ufak ufak bırakmışız da neyse olsun ya. Hepsine uğraşırsak. <laughs> Vallahi dön dön bitmiyor. Yeter tamam ya. Gayet güzel oldu. Kalan da kalsın, ne yapalım. Hemen şöyle mısırımıza girelim. Zaten ince bir mısırımız var. Hemen orayı da halledelim, burayı da. Tamamdır. Hadi bakalım. Ne diyor? Karıştırıcı açın. Yine karıştırıcı. Allah Allah. Heh tamam. Oldu.
Mısır biçmesi daha güzelmiş. <laughs> Daha zevkli duruyor. Oo. Ağaca tosladık. Şuradan devam edelim. Burada hafif bir genişliyor. Hemen şöyle bir geri. Şurayı bir alayım. Dipte kalmasın. Dönerken de hem de dönerken de güzel olur. Rahat döneriz. Şuradan devam. Buradan döneyim. Şu arka tarafı bir bitireyim. Sonra tekrar bu tarafta zaten ince bir yer var. Hemen şurayı bir alayım. Tek seferlik kaldı. Oo, bir geri yapayım. Tamamdır. Hemen şurada bir ince bir taraf kaldı. Şurayı da alayım. Tek seferlik herhalde. Yine takıldık. Şöyle kurtardık. Tamam. O yanlış yere bastık. Heh, tamam. Çok güzel.
Bakalım. Çıkamıyorum. Heh. Oo, hasat güzel. Şuna bakalım. Mısır. Ne kadar da çok mısırımız var. Neyse, buna şükür. Bir de şunuya bakalım. Yani o kadar uğraşın sonucu bu mu? Neyse, güzel bir video oldu arkadaşlar. Çok güzel eğlendik. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.